Merhaba arkadaşlar. Migros'tan kendime bir tane karanfil aldım. O kadar güzel kokuyor ki. Çok severim karanfili. Bugün bunun ekimini, saksı değişimini sizlerle birlikte yapmak istedim. Fiyatını da 12 liraya aldım arkadaşlar. Gayet uygundu. Şöyle hemen her zaman yaptığım gibi ben saksısından çıkartıyorum, kendi saksısından. Bakar mısınız köklere, resmen bütün sarmala girmiş. Bu artık bu toprakta hiçbir türlü vitamini almaz arkadaşlar. Alacağını almış zaten. Bu üretim torfunda. Bunlar sera ortamında vitaminlerle bu şekilde oluyor. Tabii bizim kendi toprağımıza alışması, kendi ortamımıza alışması için de ne yapacağız? Mecbur bunu saksı değişimini yapmak zorundayız. Şöyle bir köklere bakmak zorundayım. Şimdi diyen arkadaşlar olabilir, bütün kökleri mahvettin, ama hiç merak etmeyin, o tekrardan kendine gelecektir. Bunlar ölü kökler, emin olabilirsiniz. Bir de şöyle bakmak istiyorum, hormon bezi var mı kökünde? Eğer varsa çiçek büyümez zaten. Böyle hormona sarıyorlar seralarda satış için. Ama bunda yokmuş. Şöyle gayet güzel arındırdım. Bu kökler ona zaten yeterli olacaktır. Benim kendi toprağımda gayet de güzel gelişeceğini düşünüyorum. Karanfil zaten öyle çok dertli niyazlı bir çiçek değildir. Hepimiz biliriz yani çocukluğumuzdan. Herkesin evinde mutlaka vardır. Şimdi şöyle hemen toprağını da hazırlıyorum. Saksısını şu şekilde gayet de güzel, şık olacak. Sağ olsun bugün oğlum bana yine kameramanlık yapıyor. Her zaman Oğuzhan'ı boş bulamam. Benim oğlum dediğim gibi üniversite son sınıf öğrencisi ve çok yoğun tempoda çalışıyor. Bitirme tezi hazırlıyor arkadaşlar. Bu sene inşallah mezun olacak. Hazır oğlumu boş bulmuşken dedim anneşine bir kameramanlık yap çocuğum, yoksa tripodla yapamıyorum. Acemi olduğum için. Ama ona da alışmak zorundayım tabii. Her zaman oğlumu bulamam. Bakın gayet de güzel ektiğimi düşünüyorum. Böyle gayet doğal bir şekilde çekiyorum arkadaşlar. Yani kendim kendi başıma nasıl yapıyorsam inanın ki kameranın karşısında da oğlum çekerken de aynı şekilde davranıyorum. Hiç bir yapmacıklık yok. Şimdi hemen can suyunu da verelim. Şöyle.
Can suyumuzu da verdik. Bir sürü de tomurcuğu var arkadaşlar. Umarım bütün bir yaz boyunca açar. Mis gibi kokar balkonda. Ben de sizlere ara ara çeker paylaşırım bunu. Bunu böyle balkon masama koyacağım inşallah. Evet. Umarım videolarımı beğeniyorsunuzdur arkadaşlar. Gitgide gelişeceğimi düşünüyorum. Eğer kanalıma abone olur, videolarımı da beğenirseniz beni desteklemiş olursunuz. Ben de daha güzel videolar çekmek için gayret gösteririm. Buradaki amacım hani bir şeyi satmak değil aslında. Yani hepimiz biliyoruz çiçek ekmeyi. Ama böyle yeni heves eden genç kardeşlerimiz olur, arkadaşlarımız olur. Belki gördükçe daha bir heveslenir. Hani ben nasıl yapıyorum onu görmek isteyenler olabilir. Bir de bana da anı kalmış oluyor açıkçası. Çiçeklerimi ben de dönüp dönüp bakıyorum videolardan. Benim de hoşuma gidiyor. Beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Serap Paksoy adında. Instagram sayfam var. Orada da çok aktif bir şekilde paylaşımlar yapıyorum. Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için hepinize teşekkürler.